Merhaba değerli öğrencilerim, nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Sizler iyi oldukça ben de iyi oluyorum. Çocuklar, bugün yeni bir sesimiz var. Bu yeni sesimizin ne olduğunu biliyor muyuz? Evet, önünüzde duruyor. Görüyorsunuz. Bu sesim U sesi. U. U. Peki çocuklar, vakit kaybetmeden U sesinin nerelerde geçebileceğini görelim mi? Birkaç örnek verelim mi? Evet. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? Ben söylüyorum. O sesi belirterek söylüyorum, vurgulayarak söylüyorum. Sonra siz söylüyorsunuz, tamam mı? Evet çocuklar. Uçurtma uçurdunuz mu? Uçurtma. Uçurtma. Evet, sıra sizde. Evet. Peki. Uğur böceği. Uğur böceği. Uğur. Siz söyleyin. Peki. Yumurta. Yumurta. Sıra sizde. Peki. Boncuk. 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 Siz, evet. Peki, güzel. Kulak. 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 Peki. Koyun. Koyun. Siz söyleyin. Peki. Uçak. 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 Peki. Bulut. Bulut. Siz söyleyin. Peki. Mum. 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 Peki. Koku. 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 Peki. U sesinin geçtiği yerleri algılayabildik mi çocuklar? Anlayabildik mi? Fark ettik mi? U sesinin geçtiği yerleri fark edebildiniz değil mi? Evet. Bir kere bir yazalım mı?
Hadi bakalım çocuklar. Bir yazalım, nasıl yazıldığını görelim. Evet. Birinci çizgimden başlıyorum. Bakın çocuklar. Birinci çizgimden başlıyorum. Üçüncü çizgime kadar geliyorum. Dönüyorum yukarıya doğru. Ondan sonra tekrar aşağı gelip bitiriyorum. Bu hangi U? Büyük U. Tekrar yapalım mı? Geliyorum aşağı doğru. Değdiriyorum. Yukarı çıkıyorum. Bardak gibi yapıyorum. Tekrar geldiğim yerden aşağı iniyorum. Bitiriyorum. Tabii bir de küçük U'yu yapalım değil mi? Hadi bakalım küçük U'muzu da yapalım. Bu sefer ikinci çizgiden üçüncü çizgiye kadar geliyorum. Evet. Aynı şeyi yapıyorum. Sadece farkımız ikinci çizgiden üçüncü çizgiye gelip bırakıyorum. Tekrar iyi bakın. Evet. Geri geldim. Bıraktım. Evet çocuklar. Siz de beşer satır, altışar satır yapabilirsiniz. Tamam mı? Peki çocuklar, şimdi sesimizden heceler oluşturalım mı? Sesimizden heceler oluşturabiliriz. Peki hemen gelsin. Hemen gelsin. Hemen gelsin artık. Birçok arkadaşımız birleştirmenin mantığını kaptı biliyorum. Evet, okudunuz bile değil mi? Hadi bakalım birlikte okuyalım. U, N, U, N, U, N, U, N. Ne oldu çocuklar? Un, un. Çok güzel. Un. Peki. Hemen gelsin. U, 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 ul, ul, ul. Peki. Sıradaki. U, M, U, M, U, M, Um, um. Pekala. Sıradaki hemen gelsin. U, K, U, K, U, K, U, K. Ne oldu çocuklar? Uk, uk. Peki, peki. Hemen yenisi. N, U, N, U, N, U, Nu, Nu. Evet.
M, U, M, U, M, U, M, U. Ne oldu? Mu, mu. Peki yenisi gelsin hemen. L, U, L, U, L, U, L, U. Ne oldu? Lu. Artık yapabiliyoruz değil mi çocuklar? Buraya gördüğümüz zaman hemen kendimiz yapmaya çalışalım. Hadi bakalım. K, U, K, U, K, U. Neydi? Ku, ku. Evet. Peki. K, U ne demiştik? Ku, ku, k, ku, k, ku, k, kuk, kuk. Peki. Kun, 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 kun. Pekala. Devam edelim vakit kaybetmeden. Evet Ahmet, sen yap bakalım. Evet Ahmet, çok güzel. Kul, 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 kul. Hemen devam edelim. Kum, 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 kum. Evet. Hemen devam edelim. Muk, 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 muk. Mun, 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 mun. Nuk, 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 nuk. Num, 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 num.
Mu, m, mu, m, mu, m. Ne oldu? Mum. Evet. Lu, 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 lul, lul. Evet çocuklar. Peki şimdi hecelerimizi oluşturduk. Bir de kelime oluşturalım mı hecelerden? Hecelerden kelime oluşturabiliriz, değil mi? Peki. İlk önce çocuklar ben okuyacağım. Yavaş yavaş. Ondan sonra sizle tekrar okuyacağız, tamam mı? Evet. Dikkatli izleyin. Ko, nu, ko, nu, konu, konu. Ko, nuk, ko, nuk, konuk, konuk. Kolluk, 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 kolluk. Ko, ku, ko, ku, koku, koku. Ka, mu, ka, mu, kamu, kamu. Ka, nun, ka, nun, kanun, kanun. Ku, le, ku, le, kule, kule. Kumlu, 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 kumlu. Nu, man, nu, man, Numan, Numan. Evet. N harfi neden büyük yazıldığını biliyoruz, değil mi? Çünkü Numan bir insan ismidir ve insan isminin başlayan, kelimenin başlayan ilk harfi büyük harfle başlar demiştik, değil mi? Numan'ın N harfiyle başladığını biliyorum ve onun için N harfi büyük olarak yazılmış.
Ka, mil, ka, mil, kamil, kamil. O, kul, o, kul, okul, okul. On, luk, on, luk, onluk, onluk. Lo, kum, lo, kum, lokum, lokum. O, luk, o, luk, oluk, oluk. Un, lu, un, lu, unlu, unlu. Mum, luk, mum, luk, mumluk, mumluk.
Evet çocuklar, şöyle yapayım. Görmeniz için. Şöyle koyayım çocuklar.
Ko, ku, lu, ko, ku, lu, kokulu, kokulu. Mu, al, la, mu, alla, mualla, mualla. Bakın, mualla da bir insan ismidir. İlk harfi nedir? M sesidir. Ve M sesini büyük yazdık. Nu, mu, ne. Nu, mu, ne. Numune, numune. O, luk, lu. O, luk, lu. Oluklu, oluklu. Okula, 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 okula. Okuma, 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 okuma. Melike, Melike, Melike. Elinle, elinle, elinle. Limonlu, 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 limonlu. Peki çocuklar, şimdi Beraber okuyalım. Üçer saniye vereceğim. Ve ondan sonra birlikte okuyacağız, tamam mı? Verdiğim 3 saniyede siz ne yapacaksınız? Okumaya çalışacaksınız. Hazır mısınız? Evet. Hadi bakalım. Konu, konu. Konuk, konuk. Kolluk, kolluk. Koku, koku. Kamu, kamu. Kanun, kanun. Kule, kule. Kumlu, kumlu. Numan, numan. Kamil, kamil. Okul, okul. Onluk, onluk. Lokum, lokum. Oluk, oluk. Unlu, unlu. Mumluk, mumluk. Kokulu, kokulu. Mualla, mualla. Numune, numune. Oluklu, oluklu. Okula, okula. Okuma, okuma. Melike, melike. Elinle, elinle. Limonlu, limonlu. Evet çocuklar, yeni bir ses daha öğrendik. Bugün ne öğrendik? U sesini öğrendik. U sesinden heceler, hecelerden kelimeler oluşturduk çocuklar. Başka videolarımızda Cümlelerimiz olacak. Cümlelerimizi okuyacağız, anlayacağız ve yazacağız çocuklar. Şimdi bu videolarımızda sesimizi öğrendik. Sesten hece, heceden kelimeler ürettik. Çocuklar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.